Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle M S P hediyelerim videosu çekiyorum. Dört mü ya? Evet galiba dört. E, yanımda Gökçe var. Hoş geldin.
Hoş bulduk bebeğim. Sensin o.
Bak buradan göstereyim arkadaşlar.
Hadsiz. Salak köpek.
Yazın biraz çirkin kusur.
Seni döverim oturmuş.
Nokta, nokta koyulmuş. Yersen bu yer. Şarkı açıp geliyorum. Güzel. Gel. Çok kötü oldu. Tamam. Oy, hala iki, üç. Yan. Burası. Evet. Güzel. Benim hesabını istemiş. Silmiş. Yani. Hemen gelin. Donduruyoruz. Aa güzel. Ama şey zombilerin şey saçları olur ya, ona biraz benzemiş. Daha hiç komik değil. <laughs> Boş boşuna gülenlere like veriyorum. Güzel. Bir dakika animasyon şurada. Aa, ne oldu? Hı hı, çok güzel. Saçı bonus gibi. Bu güzel.
Videodayım.
Be. Be. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Size son kez yazıyorum. Bunu son kez diyorum. Bakın son kez. Adı üstünde.
Deli mi?
Yo, ben sana demedim ki.
Sensin deli. Tabii canım tabii.
Evet arkadaşlar, kombin yapıp geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, geldim.
Kopyacı. Benim beğen kendi beğenmediği saç aldı. Arkadaşlar yani. Kendi beğenmediği saçı aldı.
Of, başım ağrıyor.
Almadı pardon. Benim, benim beğendiğim bir saçı aldı. Sonra da gitti. E, benim aldığım saçı beğenmedi. Sonra gitti kendisi aldı.
Hiçbir şey anlamadılar.
Sonra gitti kendisi aldı. Görüyor musunuz kopyacıya bak. Kopyacı kafasındaki saç o işte. O işte.
Ya sus vallahi sus vallahi sus. Cennet geçeceğim. Allah'ım ya.
Arkadaşlar bu deli ya.
Sensin o.
Yahu. E, sen benim videomu mahvederken iyiydi. Böyle
Bye.
Şimdi ben söyleyeceğim.
Bay bay arkadaşlar.